Muhammed Ali ve Sonny Liston 1. Maç. Dünyanın Kralı. 1960'ta Roma Olimpiyat Oyunlarında kazandığı altın madalyanın ardından Muhammed Ali, ağır siklet boks şampiyonluğu için en önemli adaylar arasında yer almaya başlamıştı. O dönemde bokstaki teamüllere göre en iyinin karşısına çıkmak için sadece para ve başarı yetmezdi. Aynı zamanda sporcunun kamuoyunun da dikkatini çekmesi şarttı. Olimpiyat altını ve ardından Sonny Banks, Archie Moore, Alonzo Johnson gibi boksörlere karşı aldığı galibiyetler formülün başarı tarafını tamamlarken memleketi olan Louisville'deki iş adamlarının ekonomik desteğini alması da işin para tarafını halletmesini sağlamıştı Ali'nin. Geriye kendini Amerika'ya tanıtması kalmıştı. Ali'nin 40'lı yaşlarının ardından çizdiği olgun profilin aksine kariyerinin başındaki Cassius Clay çok konuşkan, rakiplerinin sinirini bozmak için her yolu deneyen bir karaktere sahipti. Roma dönüşü, İslam milleti ya da diğer ismiyle Siyahi Müslümanlar adlı tarikata ilgi duymaya başlaması bile o yıllarda onun bu başarı tavrının önüne geçemedi. Aslında İslam'a yaklaşmasının onun o yıllarda boksa karşı olan ilgisinin ve konsantrasyonunun da artmasına yol açtığı bile söylenir. Durum böyle olsa bile Ali için rakiplerinin aklına girmek en az fiziksel antrenmanlar kadar önemliydi. Henüz ringe çıkmadan dünyanın en iyisi olmayı kafasına koymuştu bir kere. O yıllarda ağır siklet şampiyonluk unvanı Sonny Liston'ın elindeydi ve Liston da unvanı şampiyon boksör Floyd Patterson'ı üst üste iki kez mağlup ederek kazanmıştı. Son derece sert, acımasız ve sivri birisi olan Liston, New York mafyasına yakınlığı ile biliniyordu. Eğitimsizdi ve genelde az konuşuyordu. Patterson'ı ilk yendiği dönemde mafyadan uzaklaşmaya çalışmış ve hayatını düzene sokmak için çabalamıştı. Ancak sonraki yıllarda eskiye geri dönmüş ve gece alemlerinde içkiye devam etmişti efsane boksör. Kusursuz olmadığını biliyordu ama kuvvetinin ve yeteneğinin farkındaydı. Bunun Ali de dahil olmak üzere karşısına kim çıkarsa çıksın kazanmasına yeteceğini düşünüyordu. Aslında böyle düşünen sadece kendisi de değildi. 25 Şubat 1964 tarihinde Ali ile yapacağı ilk maçın organizasyonu kesinleşip imzalar atıldığında Ali'nin sponsoru olan Louisville grubu da dahil herkes Liston'ın Ali'yi rezil edeceğini ve hatta Ali'nin profesyonel kariyerinin bu maç ile birlikte sona ereceğinden emin gibiydi. New York'un para babaları Liston üstüne binlerce dolar bahis yatırdılar. Maç günü yaklaşırken Liston fiziken üst düzey bir durumda olmasına karşın rakibi o maç için fiziksel hazırlığının yanına kendisine herkesin önünde meydan okuduğu mental bir savaş açarak geliyordu. Bu savaşın en önemli cephanelerinden biri Ali'nin her antrenman sonrası basına verdiği demeçlerde yaptığı Liston'ı o ringin ortasına nasıl sereceğinden başlayıp onu koca çirkin bir ayıya benzettiği sert konuşmalarıydı. Boks dünyasında o yıllarda en az sporcular kadar popüler bir yeri olan köşe yazarları da Liston'ı çok sevmemelerine rağmen Ali'den neredeyse nefret ediyorlardı. Onlara göre sürekli konuşan bu boşboğaz genç adam ringde rezil olmayı hak ediyordu.
Ali'nin bu tarzının boksun saygınlığına gölge düşürdüğünü düşünüyorlardı. Ali'nin ise onlara da bir cevabı vardı elbette. Kendisine şans vermeyen tüm gazetecilerin isimlerini teker teker yazdığını ve maç sonrası vereceği zafer yemeğinde o gazetecilerin laflarını yiyeceklerini haykırıyordu genç boksör. Ali'nin bir diğer öne çıkan özelliği de son derece gözü kara biri olmasıydı. Birçok kişi yüksek tondan meydan okumalarının içini boş görürken Ali aslında tüm söylediklerinde ciddiydi. Bunların arasına İslam dinine doğru yavaş yavaş kayarken düşündüklerini de son derece cüretkar biçimde paylaşması da dahildi. Özellikle Liston ile çıkacağı maç öncesi siyahi Müslümanlarla ilgili söyleyeceği her sözün maçı tehlikeye atacağını bilse dahi tarikat lideri Elijah Muhammed'in 1963 yılında yaptığı uzun mitinge katılmakta hiçbir sakınca görmemişti. Kariyerinin bu yıllarda Ali'nin görüşleri İslam konusunda son derece net olsa bile hangi gruba yaklaşacağı ve kimlerle birlikte olacağı konusunda kafası epey karışıktı. 60'lı yılların başında tanınmaya başlayan bir başka dini lider Malcolm X ile uzun süreli bir dostluğu olacaktı. Ancak Elijah Muhammed'in Malcolm X'i tasfiye ettiği süreçte Ali eski dostuna sırtını dönecek ve belki de ölümüne dolaylı yoldan katkısı olmuş olacaktı. Yine de Liston ile olan kariyerinin dönüm noktası olacak Miami'deki bu maç öncesi yanında olan tek isim Malcolm X'ti. Ali'nin kafasında bir yandan bu düşünceler dönüp dururken Liston'a karşı odaklanmasından hiçbir şey kaybetmemişti. Basına verdiği demeçlerle karşılaşma öncesi arkadaşları ile birlikte kendisine ait bir otobüse binip Denver'daki Liston'ın evinin önünde ona meydan okumasıyla, Liston'ın beklediği saygının tam aksine onu her ortamda aşağılamasıyla ve maç gününün sabahı yapılan tartıda çıkardığı olay ile tam da istediği şeyi elde etmişti. O artık Liston'ın gözünde bir deliden başka bir şey değildi. İki boksör ringe çıkıp gong çaldığında duygusal olarak da son derece hassas birisi olan Liston, bu şarlatanlığa son noktayı koymak için Ali'nin işini bir an önce bitirmek istiyordu. Zaten oldukça düzensiz olan antrenman programını da ringde onu en fazla 6-7 round tutacak şekilde yapabilmişti. Ali ise bütün planını o muhteşem refleksleriyle Liston'dan kaçarak ve onu yorarak maçı uzatması üzerine kurmuştu. İlk roundda istediklerini yapan Ali olmuştu. Liston'ın öldürücü yumruklarından kaçarken round sonlarına doğru da sol direk, aparkat ve cephaneliğinde bulunan tüm silahlarını ardı ardına kullanıyordu. Maçı izleyenler, maç öncesi Ali'nin ilk roundu bile çıkaramayacağını düşünen köşe yazarları bile adeta küçük dillerini yutmuştu. İkinci roundda Ali'nin yumrukları Liston'ın sol gözünün altını iyice şişirmişti. Nihayet üçüncü roundda o bölgeye sürekli çalışan Ali, rakibinin gözünü patlatarak oranın büsbütün açılmasına yol açmıştı. Boksta atılan veya yenilen yumruklardan ziyade ıskalanan yumrukların boksörü daha çok yorduğu söylenir. Liston da o gece bir yandan yeniliyor olmanın verdiği öfkeyle, bir yandan da Ali'nin ringde ona sürekli ettiği hakaretlerin etkisiyle onlarca boşa giden yumruk atmış ve yorgunluktan bitik bir hale gelmişti. Liston'ın dördüncü roundu çıkarmasına imkan yoktu artık. Bu aşamada boksun bir spor olmadığına dair en güçlü argümanlardan biri olan hileli oyunlar devreye girdi.
David Remnick'in Dünyanın Kralı kitabında anlattığı üzere Liston köşe adamlarına gizli silahlarını devreye sokmalarını söyler. İddialara göre Liston'ın eldivenlerine rakibini geçici bir süre kör edecek yakıcı bir solüsyon sürülür. Hakikaten bu sıvı sonraki iki roundda Ali'nin gözlerini adeta kör edecektir. Hatta bir ara maçı bırakacak konuma gelen Ali'yi ringde tutan isimse yıllarca onun antrenörlüğünü yapan Angelo Dundee olmuştur. 6. roundda görüşünü geri kazanan Ali, iyice yorulan rakibini ard arda attığı yumruklarla pes ettirecek duruma getirerek ağır siklet şampiyonluğunu kazanmıştı. İki eli havada ringin kenarına gelen Ali'nin şampiyonluk mesajının kimlere gittiyse çok açıktı. Kral benim, kral benim, dünyanın kralı benim. Şimdi tükürdüğünüzü yalayabilirsiniz. Bu maç meşhur Phantom Punch olayının yaşandığı ikinci maça zemin hazırlayacaktı. Muhammed Ali ve Sonny Liston tekrar karşı karşıya geleceklerdi. Muhammed Ali ve Sonny Liston arasında yapılan birinci maç hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.